Turunuz nasıl geçti?
Çevreyi çok beğendim. Hayvanlar da harika. Biraz da onlara bakmak isterim.
Bakın bu kanguru yeni yavruladı. Yavrusunun adına Sydney koyduk.
Hmm, Sydney'i kesesinde taşıyor.
Ah, yeni misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Jiple gelinecek yere son model arabayla geldik Barbie.
Ay biliyorsun ki ben konforuma çok düşkünüm. Aa, siz biraz gergin gibisiniz. Arabanızı buraya park edin. Alın bu jipi, etrafta biraz tur atın. Sonra gelip hayvanlara bakarsınız. Ne dersiniz?
Oo, süper fikir, bana uyar. Hadi Barbie hadi.
Ay göz kalemim de sıcaktan biraz akmış. Ay tamam tamam neyse hadi geliyorum.
Hadi Barbie hadi.
Tamam tamam geliyorum of. Ay çantamı unutmuşum.
Ya ne güzel dolaşıyorduk dağ başında, ne yapacaksa şu çantayı. Hadi Barbie hadi.
Aa çantam yok. Çantam yok. Çantam, göz kalemim. Aa! Şu arabayla gitsek ne olurdu sanki? Bak çantam kayboldu. <laughs> Çantam.
Sen çantanı aldığına emin misin? Dur bir de ben bakayım şuna.
<laughs> Çantam, <laughs> göz kalemi, rujum, rimelim. <laughs> Durun durun, onlar güvenli yerdeler, kaçamazlar.
Barbie burada yok. Ne oluyor? Ah Barbie, çok ödleksin.
Çantamı bul, gidelim buradan, gidelim.
Gidelim buradan, hadi gidelim ne olur.
Tamam, dur şu çantanı bir bulalım önce Barbie.
Hmm. Aa, çanta burada. Dur bakalım maymuncuk, nereye gidiyorsun? Ay ne kadar tatlı bir maymun. Çantamı o almış. Teşekkürler. Bu da çantanız.
Oh, problem çözüldü demek. Hadi geçmiş olsun Barbie.
Çantanızı bulduğunuza göre artık turunuza devam edebilirsiniz. Değil mi maymuncuk?
Teşekkürler.
Gel bakalım seni oyuncu maymun seni. Geçen yaz da benim şapkamı almıştı. Artık almasın diye iple sağlama aldım.
Peki bu tatlı maymunun ismi ne?
Maymunun ismini ne koyardınız? Bana yorumlara yazın. Görüşürüz.